Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir araç almaya gidiyoruz. Tolga kardeşimi de aldım yanıma. Kısmet olursa Opel Astra alacağız. Biz 3 gündür böyle bir yoğun bir şekilde araba arayışı içerisindeydik. Bayram yoğunluğu var. Arabalar vardı elimizde, satılan arabalar oldu. Satılmayan bir Ford Fiesta'mız var. Hala onlayız. Artık ekmek teknesi oldu arkadaşlar. Yolda gidip gelirken bizlere işte böyle eşlik ediyor. Biz artık bundan ümidi kestik. Çok güzel bir Opel Astra getiriyoruz. Kısmet olursa 2013 model 1.3 dizel aracımız, sport paket. 184 bin kilometrede, arabaya hatasız diyebiliriz. Sağ arka çamurunda bir parça lokal boya var. Ama arabada yok yok. Sunroofu, yağmur sensörü, park sensörü, işte elektrikli el freni, her şey var arkadaşlar arabada. Detaylı bir şekilde ekspertiz sürecinden geçtikten sonra sizlere aracın inceleme videosunu da çekebilirim eğer ki istiyorsanız. Şimdi aracı biz Ulaş'ta bulduk. Dün zaten aşırı bir yoğun gündü. Saray'a gittik. Zaten Tekirdağ'ı bilen bilir arkadaşlar. Yakın yerler ama koşturduk. Bütün gün araba peşinde koştuk. Öyle söyleyeyim sizlere. Güzel bir Golf 6 bulduk. İçimize sinmedi. Yani değişenleri vardı. Opel Astra'yı bulduk. Ulaş'a gittik. Dün kaporasını verdik aracın. Kısmet olursa bugün de ekspertizini yapıp satışını almaya gidiyoruz. Araç alım videosu gelmiyordu bayağıdır. Çünkü durumumuz pek iyi değildi. Piyasa durgundu. Satışlar yoktu. O yüzden değerlendirmek istedik. Güzel bir araç. Uygun fiyata düştü bize. Kısmet olursa size ekspertiz sürecinden de bahsedeceğim. Oradaki arkadaşlardan da rica edeceğim. Eğer ki çekim için izin verirse sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleriz. Yine zaten bildiğiniz gibi full kapsamlı ekspertiz yaptıracağız. Airbag, üst kapak conta dahil, işte hasar kilometre sorgulaması dahil her şeyi sizlerle paylaşacağım. Sizlere de böyle bir ön bilgi tarzında olmuş olur. Sizler de araç alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bu videoda izleyerek öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha farklı araç videoları gelmeye devam edecek. Alım, satım ve inceleme videolarımız devam edecek. Sabah erken saatte kalktık. Tolga kardeşim de sağ olsun geldi, kırmadı beni. Kısmet olursa o getirecek arabayı. Ben de ona arkasında eşlik edeceğim. Servis saati olduğu için maalesef bizim burası organize sanayi bölgesi çok yoğun. Bir 10 dakika içerisinde arabanın yanında olacağız. Arabanın başına geldiğimde sizlere arabanın bir videosunu çekerim. Ekspertize girmeden önce. Yine kurumsal ekspertize gireceğiz. Sizlerin de dikkat etmesi gereken konular olursa eğer ki orada görmüş olursunuz. Şöyle trafiğimiz yoğun biraz ama Evet, böyle kamyoncu arkadaşlarımız da çıkıyor arkadaşlar maalesef. Şimdi biz aracı ekspertize getirdik. Detaylı bir şekilde bir incelemesini yapalım. Arabanın zaten kondisyonu güzel. Sadece sağ arka kapısında ufak bir çiziğimiz var. Zaten ekspertiz süreci bittiği zaman sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı olacak. Şuradayız zaten. Kapaklıya götüremedik aracı. Test ekran falan her şey var araçta.
Aracın yol testinde herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Aracın çekişi, motoru, test geçişleri falan düzgün, bir sorun yok. Motor mekanik olarak araca bir yağ bakımı önerdik. Aracın interkol hortumlarında bir yağlanma var. Araçta herhangi bir sızıntı, üfleme, vuruntu yok. Zaten bu araba yeni zincir değişmiş.
Hı hı, doğru.
Güzel bir motor yapılmış alttan, karterde falan değişmiş. Yağ kaçağı falan yok. Kötü bir araba değil. Motor mekanik olarak güzel bir araba, tamam mı? Motorunda bir sıkıntı yok. Mekanik olarak da çok bir sorun yok. Bir sol arka amortisörümüz terletmiş. O da şu an aciliyeti olan bir şey değil, tamam mı? Sağ sol ön arka jantlarda ufak ufak taş izleri, ezikler, çizikler var. Öndeki şanzıman takozumuz, motor alt takozumuz eskimiş, deformeye uğramış. Şu an bir sorun yaratmaz ama yakın zamanda yırtılırsa zaten ses yapar. Kırmızı işte böyle kalkarken bir lık yapar motor sallandığı için. Orada fark edersin. Ön arka disklerimiz, balatalarımız orta seviye. EGR'de bir terletmemiz var. Başka da bir sorun gözükmüyor araçta, tamam mı? Motor mekanik olarak kötü bir araba değil. Baskı baltası güzel, motoru güzel, herhangi bir yağ kaçak. Para harcamış, yapılmış her şey yani. Bakımlı bir araba, tamam mı? Aracın iç ve dış ekspertizinde, direksiyonda, koltukta, tavan döşemelerimizde, araç iç panzotlarında herhangi bir yanık, yırtık, araca ait olmayan bir parça yok. Sadece yaşı itibariyle orta derece deformasyona uğramış, tamam mı? Ama kötü değil, aracın içi de güzel. Ön camda ufak bir taş izimiz var. Stepnimiz mevcut, sorun yok stepnenizde. Araç lastikleri 2023 tarihli. Biraz kullanılmış lastikler, 1-2 sene daha gider. Tamam mı? Var mı buraya kadar sormak istediğim şey?
Yok, bir sıkıntı yok abi.
Aracın beyinden herhangi bir arızası yok. Anlık olarak, aktif olarak bir arıza vermemiş OBD beyninde. Airbag'lerimizin hepsi orijinal. Buraya resimlerini ekledik. Direksiyon airbag'imiz, emniyet kemer fişeklerimiz, torpido airbag'imiz, perde airbag'lerimiz hepsi orijinal. Herhangi bir oynama yok. Tarihleri, seri numaraları hepsi tutuyor. Conta kaçak testimizden araç geçmiş. Sizin contanızda herhangi bir yanık yok. Tamam mı? Süspansiyon, fren ve yanal kanat testlerimizden de araç geçmiş. Onlarda da bir sorun gözükmüyor. Aracın kilometresi beyinden zaten orijinal veriyor. Onda bir sorun yok. Aracın ilk plakası 34 Ju. Aracın üstteki plaka aracın ilk plakası. Plakası hiç değişmemiş. 2016, 18, 20, 22 ve 24'te düzenli olarak muayeneye girmiş. 49 binde, 97 binde, 131 binde, 156 binde, en sonunda Ekim'de, geçen sene Ekim'de 180 binde girmiş. 5000 kilometre olmuş muayeneye gireli. 2026 Ekim 12'ye kadar muayenem var. Tamam mı abi? Seneye Ekim'e kadar. Ekim'e kadar.
Tamam.
Hasar kaydında da bir 4911 TL çıkıyor 2014 tarihli. Bilgin olsun. Bunun bir ERP'si yok. Yani nedenini sorgulamıyoruz. Bak, değişen parça bilgisi yok. Olsa sorgulardım ama yok. Muhtemelen aracın üzerindeki halihazırda bulunan kazalardan dolayı olabilir.
Büyük ihtimalle. Biz çok şükür anlaştık abimle, sağ olsun. Biraz ekspertize birbirimizi yıprattık ama hayırlaştık. Allah razı olsun ondan. Teşekkür ederim abi, sağ olasın araba için.
Sen de sağ olsun.
Abi var mı bir isteğin bizden?
Canın sağlığı. Allah kaza bela vermesin.
İnşallah abi, Allah razı olsun inşallah. Sen de gönlünce işlerini şey yaparsın. Sağ olasın abi, teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Opel Astra biz hanemiz hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalımıza detaylı bir şekilde inceleme videosunu da izleyebilirsiniz. Daha farklı videolar da gelecek araç hakkında. Çorlu'dayız şu an. Kısmetse dönüş yoluna devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi biz aracımızı getirdik. Çok şükür satış işlemlerini bitirdik. İki aracımız da burada zaten biliyorsunuz. Satılmayan meşhur HK. Astra'nın durumundan bahsedeyim sizlere. Şöyle çok güzel bir sunroofumuz var. Arabamızda bir parça boya, bir parça değişen var. Değişen yok diye gitmiştik biz ama maalesef öyle bir üzücü durum oldu. Şöyle harika bir Tesla ekranımız var. Kullanımı çok güzel. Şu şekilde sizlere göstereyim. Elektrikli el frenimiz, hız sabitleyicimiz, far sensörümüz, yağmur sensörümüz, her şey mevcut araçta arkadaşlar. Çalışmayan aksamımız yok. Böyle sunroofumuzu, tavanımızı sizlere göstereyim. Koltuklarımızda sigara yanığı yok. Herhangi bir şekilde böyle bir sigara yanıdır, işte yıpranmasıdır yok. Sadece şurada bir körümüzde yıpranma var. O kadar da olacak. Yani bunlar 10 yaşında bir araba olarak görebilirsiniz. Şu şekilde. Airbag'lerin hepsi orijinal. Herhangi bir şekilde açması vesairesi yok. Şöyle göstereyim sizlere arabanın kondisyonunu. Bir de dışarıdan çekeyim sizlere. Bagajımız falan her şey zaten içerisinde, istepnesi vesairesi. Yani arkadaşlar harika bir kondisyonu var arabanın. Ve arabanın arkadaşlar ağır bakımları yapılmış. Triger zinciri, ondan sonra volantı, yağ kartları hepsi bir bakımdan geçmiş. Ağır bakımları yapılmış. Faturası falan her şey mevcut. Direksiyonu falan gerçekten yıpranmamış. 185 bin kilometrede arabamız. Ama 6 yıllık sahibinden aldık. Şöyle sizlere detaylı bir şekilde göstermek istedim. Arabamızın şöyle söyleyeyim sizlere. Detaylı inceleme videosu kanalımızda yayında olacaktır. Alım sürecinin videosunu paylaşacağım. Bunun arkasından da sizlere bu arabayı güzel bir şekilde incelerim. Bütün özelliklerini sizlerle beraber şey yaparız, kontrol ederiz. Sis farımız, işte çelik jantlarımız. Bunlar da 17 jant geliyor, jant lastik geliyor. Kontinental lastiklerimiz var. Yani arabanın kondisyonu güzel. Tekrardan size Fiesta'mızı da gösterelim. Şu arabaya bir müşteri çıksın da satalım arkadaşlar. Bu şekilde videoların gelmesi devam edecek. Araba alım satım süreçlerimiz devam ediyor. İnceleme videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum.